Merhaba sevgili çocuklar. Çevremizdeki ışık ve sesler ünitesi sorularımızı cevaplandırmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir varlık ışık kaynağı ise kendi ışığı ile aydınlanır. Nokta nokta gibi. Çocuklar, burada bir örnek veriliyor. Neyin örneği? Kendi ışığı ile aydınlanan ışık kaynağı. Demek ki bu bir doğal ışık kaynağı, kendiliğinden ışık veren ve kendini aydınlatan bir örnek olması lazım. Bir varlık ışık kaynağı değilse ışık kaynağından aldığı ışıkla aydınlanır. Evet, burada ne denilmiş? Işık kaynağı değilse ışık kaynağından aldığı ışıkla aydınlanır. Nokta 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 gibi. Burada da çocuklar verilen örnek ışık kaynağı olmayacak, başka bir ışık kaynağından aldığı ışıkla aydınlanıyor olacak. Şimdi bakalım örneklerimize. Bir numaralı yerde doğal bir ışık kaynağı olacak. İki numaralı yerde de aslında ışık kaynağı olmayan başka bir ışık kaynağından aldığı ışıkla aydınlanan bir cisim olacak. Ay, kitap denilmiş. Kitap ışık kaynağı değil. Güneş, ay denilmiş çocuklar. Evet, güneş doğal ışık kaynağıdır. Ay ışık kaynağı değildir ama ışık kaynağı gibi görünür. Neden? Güneşten aldığı ışıkla aydınlanarak sanki bir ışık kaynağıymış gibi izlenim verir bize. Evet, aradığımız cevap B seçeneği. Mum, yıldız denilmiş. Bunu deliyoruz çünkü mum doğal ışık kaynağı değildir, yapaydır. A'yı deledik. Ay ışık kaynağı zaten değil. Cevabımız B seçeneği sevgili çocuklar. Ailesiyle kampa giden Tolga, gece rüzgarla sallanan ağaç dallarının çıkardığı sesi duymasına rağmen ağaç dallarını görememiştir. Sabah uyandığında gece seslerini duyduğu ağaç dallarını görmüştür. Bu durumla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Işık olmadan maddeleri göremeyiz. Bu doğrudur sevgili çocuklar. Işık olmadan maddeleri görmemiz mümkün değil. Işık olmadan sesleri işitemeyiz. Yanlış. Işık olmadığı halde, ağaçları göremediği halde ağaçların sesini duymuştur. Sadece gördüklerimizin seslerini işitiriz. Yanlış. Çünkü Tolga göremediği ağaçların da sesini duymuştur. Demek ki ışık olmaksızın maddeleri göremeyiz sevgili çocuklar. Tabloda bazı ses kaynakları numaralanarak verilmiştir. Hangi numaralarla gösterilen kaynakların tamamı yapay ses üretir? Yapay ses kaynaklarını işaretleyeceğiz. Deniz dalgası doğal ses kaynağıdır. Çalışan radyo yapay. Rüzgarın ağaç dalını sallaması doğal. Çamaşır makinesi yapay. Çatıdaki güvercinler doğal. Otomobil kornası yapay. Bizden yapay olanları seçmemizi istiyordu. iki, dört ve altı numaralı seçeneklerde verilen sesler çocuklar yapay ses kaynaklarıdır. Cevabımız B seçeneği olur.
Şekildeki gibi gözleri bağlı olan ve masanın önünde duran bir öğrenciye bir ve iki numaraları ile gösterilen yerlerde bulunan aynı çalar saatin sesi sırayla dinletiliyor. Öğrenci bir numaralı yere konulan çalar saatin zil sesini daha çok işittiğini söylüyor. Bu durum aşağıdakilerden hangisi ile açıklanır? Sesin bir kaynağının olması ile açıklanamaz çünkü her ikisi de ses kaynağıdır sevgili çocuklar. Yapay seslerin her yerden duyulması, bu da bizim deneyimizin açıklaması olamaz. Ses kaynağına yaklaştıkça sesin şiddetinin artması, aradığımız cevap bu. Çünkü öğrenci bir numaralı çalar saatin sesini daha çok duyuyor. İki numaralı saatin sesini daha az duyuyor. Bunun sebebi bir numaralı saate yakın olması, iki numaralı saatten uzak olmasıdır. Ses kaynağına olan yakınlığımıza ve uzaklığımıza göre değişir. Yakınınızda duran bir arkadaşınıza hiç bağırmadan adını söylersiniz, döner bakar. Oysa okulun bahçesinin uzak bir köşesindeki arkadaşınıza sesinizi duyurabilmeniz için bağırmanız, yani sesinizin şiddetini artırmanız lazım. Hatta böyle bir durumda bile çoğu zaman o arkadaşınıza sesinizi duyuramazsınız çünkü uzaktadır. Ali ve Esra güneş ışınlarının gece yeryüzüne nasıl ulaştığını anlamak için bir deney yapmışlardır. Bu deneyde karanlık bir ortamda el fenerinden çıkan ışığın ayna tarafından yansıtıldığında odayı görebildiklerini fark etmişlerdir. Buna göre deneyde ayna aşağıdakilerden hangisine benzetilmiştir? Evet, deneydeki ayna ne yapıyor çocuklar? Bir ışık kaynağından aldığı ışığı yansıtıyor. Demek ki ayna gibi davranan, kendisi ışık kaynağı olmadığı halde ışık kaynağıymış gibi işlev gören bir cisim arayacağız veya bir varlık arayacağız. Güneş ışık kaynağıdır. Kendiliğinden ışık verir. Ay ışık kaynağı değil ama tıpkı buradaki ayna gibi çocuklar güneşten almış olduğu ışığı dünyamıza yansıtıyor. Yani bir ışık kaynağı gibi hareket ediyor. Evet, aradığımız cevap B seçeneği. C zaten ışık kaynağı değil, eliyoruz. Cevabımız B seçeneği, ay burada aynaya benzetilmiş sevgili çocuklar. Tabloda ışık kaynakları doğal ve yapay olmalarına göre hatalı sınıflandırılmıştır. Işık kaynağı güneş, yapay denilmiş, yanlış. Ateş böceği doğal denilmiş, bu işaretleme doğru. Masa lambası yapay denilmiş, bu işaretleme doğru yapılmış. Mum alevi doğal denilmiş, yanlış.
Peki bu hatanın giderilmesi için hangi ışık kaynaklarının yeri birbiriyle değiştirilmelidir? Yanlış olarak işaretlenenler çocuklar güneş ile mum. Dolayısıyla mumun güneşin yerine geçmesi, güneşin de mum alevinin yerine yazılması gerekir. Yani güneş ile mum alevinin yerleri değiştirilmeli. Cevabımız A seçeneği olur. Ders işlerken sınıfın penceresini açan öğrencilerin dışarıdan duyduğu seslerin hangisi yapay sese örnektir? Bahçede öten kuşların sesi doğal sestir. Sokakta bağıran satıcının sesi doğaldır. Yoldan geçen arabaların sesi yapaydır. Bizden de yapay sese örnek istiyor. Cevabımız C seçeneği. Öğretmen bir öğrencinin gözlerini görmeyecek şekilde bir bezle bağlıyor. Sınıfın farklı yerlerinde ellerinde bardak olan arkadaşlarına bardağa metal kaşıkla vurmalarını istiyor. Daha sonra öğretmen öğrenciye sınıfın farklı yerlerinden çıkan seslerin hangi yönden geldiğini soruyor. Öğretmen bu etkinliği aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabını bulmak için yapmıştır? Her sesin bir kaynağı var mıdır? Eliyoruz sevgili çocuklar. Ses her yöne yayılır mı? Eliyoruz bunu da. İşitme duyusu kullanılarak ses kaynağının yeri bulunur mu? Evet, öğretmenin amacı budur. Ses kaynağının yerini bulmak için işitme duyusunu kullanma deneyi yapılmış. Öğrencilerin sınıfın farklı yerlerinde durarak ellerindeki bardağı vurmalarının sebebi bu. Gözleri kapalı olan öğrenci bardağa vurulduğunda hangi taraftan sesin geldiğini tespit etmeye çalışıyor. Öğretmenin amacı işitme duyusu kullanılarak ses kaynağının yeri bulunur mu sorusunun cevabını bulmaktır. Cevabımız C seçeneği. Ahmet odasına girdiğinde göremediği kitabını lambasını açarak görür hale geliyor. Ahmet bu etkinliği aşağıdaki sorulardan hangisini cevaplamak için yapmış olabilir? Görme olayı için sadece doğal ışık kaynağı mı gereklidir? Olamaz. Çünkü burada lambayı açıyor zaten. Yapay ışık kaynağıdır lamba. Görmek için ışığa ihtiyaç var mıdır? Bu olabilir. Çünkü Ahmet odaya girdiğinde önce göremedi kitabını karanlıktan dolayı, ışık olmadığından dolayı. Daha sonra lambasını açtı. Kitabın üzerine ışık ışınları vurduğu için, aydınlandığı için kitabını görebildi. Evet, görmek için ışığa ihtiyaç var mıdır? Vardır. Işık olmaksızın görme olayı gerçekleşmez. Görme olayı için sadece yapay ışık kaynağı mı gereklidir? Bu da çocuklar aradığımız cevap değil. Cevabımız B seçeneği.
Ayşe masa üstünde duran saatin çıkardığı tik tak sesini duyarken saatten uzaklaştığında saatin çıkardığı sesi duyamıyor. Bunun nedeni aşağıdaki ses özelliklerinden hangisiyle açıklanır? Her duyulan sesin bir kaynağının olması bununla açıklanamaz. Sesin her yöne yayılması bununla da açıklayamaz sevgili çocuklar. Deneyin ne olduğunu hatırlayalım. Ayşe saatin yanındayken sesi duyuyor. Saatten uzaklaşınca sesi duyamıyor. Demek ki cevabımız C seçeneği, yani ses kaynağından uzaklaşınca ses şiddetinin azalması. Şekilde bazı ses kaynakları verilmiştir. Bunlardan hangileri doğal ses kaynağıdır? Kuş sesi doğaldır. Zil sesi yapaydır. Saat sesi yapaydır. Şimşek sesi doğaldır. Hangileri doğal? bir ve dört numaralı sesler doğaldır. Cevabımız B seçeneği. Öğretmen sınıfta öğrencilerine hangi resimde masadaki meyveleri daha net görebiliriz sorusunu soruyor. Öğretmenin bu sorusu aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? Baktığımız zaman çocuklar, gündüz vakti güneşin ışınları meyvelerin tabağın üzerine geldiği zaman bunları aydınlatıyor ve meyveleri, diğer nesneleri daha rahat, daha parlak, daha güzel görmemizi sağlıyor. Ama karanlık ortamda ışık olmadığı için ya da ışık çok loş olduğu için nesneleri tam olarak göremiyoruz. Buradan hangi sonuca ulaşabiliriz? Demek ki aydınlatılmış cisimleri rahatlıkla görebiliyoruz. Fakat ışıksız ortamda aydınlatılmamış ya da az aydınlatılmış loş ortamlarda nesneleri, varlıkları rahat göremiyoruz. Bunun sebebi nedir? Işığın görmemizdeki etkisidir. Görebilmemiz için ışık kaynağı gereklidir sevgili çocuklar. Işığı tasarruflu kullanmayla ilgisi yok. Yapay ışık kaynağı ile ilgisi yok. Bazı resimler numaralanmış olarak verilmiştir. Bu resimlerdeki ışık kaynaklarının doğal ve yapay olmalarıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Resimlerimize bakalım, ışık kaynaklarımızın doğal mı yapay mı olduklarını yazalım. Çocuklar, kanalımızın adı YAZALIM, ÇİZELİM, ÇÖZELİM. Bu tür soruları yazarak çizerek çözün. Güneş doğaldır. Demek ki bir numaralı ışık kaynağı doğal olacakmış. İki numaralı ışık kaynağımız neymiş? Yıldızlarmış. Evet, yıldızlar da tıpkı güneş gibidir. Ama çok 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 uzakta oldukları için minicik görünürler ve aydınlatma yetenekleri de azdır. Ama az da olsa aydınlatırlar yine.
Evet, yıldızlar da doğal ışık kaynağıdır çocuklar. Burada bir lamba görüyoruz. Lamba yapay ışık kaynağıdır. Şimdi bunları yazdık. Her defasında tekrar bu yapay mıydı, doğal mıydı diye kontrol etmemize gerek kalmayacak. Yazdığımız için açık açık göreceğiz sevgili çocuklar. Bu yüzden yazarak, çizerek çözün diyorum. Yalnız bir de yapay ışık kaynağı vardır, bir de doğal verilmiş. Yanlış. A'yı eledik. İkincide hem doğal hem de yapay ışık kaynakları vardır. Bu doğru. Biz şurayı unuttuk. Çocuklar, evlerin ışıklarını unuttuk. Evlerin ışıkları yapaydır. Yıldızın ışıkları doğaldır. İkinci ve üçüncüde yalnızca doğal ışık kaynakları vardır diyor. Yanlış sevgili çocuklar. İkincide yapay ışık kaynakları da var. Evlerin ışıkları yapaydır. Üçüncüde doğal ışık kaynağı yok. Sadece yapay var. C'yi de eledik. Cevabımız B seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi doğal ses kaynağı tarafından üretilmiştir? Şelaleden akan suyun çıkardığı ses doğaldır. Gitar teline vurulduğunda çıkan ses yapaydır. Radyo hoparlöründen çıkan ses yapaydır. Ses kaynağı doğal olan arıyorduk. Cevabımız A seçeneği. Bir öğrenci şekildeki gibi okulun bahçesinden merdivene doğru yaklaştıkça aynı şekilde çalan zilin sesini daha şiddetli duyuyor. Merdivene yaklaştıkça zil sesinin daha şiddetli duyulması aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır? Ses her yöne yayılır. Çocuklar, bu durum ses her yöne yayılır yargısıyla açıklanamaz. Eğer şöyle bir örnek verseydi, okulun bahçesinde bulunan öğrencilerden uzak olan da, yakın olan da, sağında olan da, solunda olan da zili duyuyor deseydi, bu sesin her yöne yayılmasına bir örnek oluşturabilirdi. Ses kaynağına olan uzaklık azalmıştır. Evet çocuklar, cevabımız B seçeneği. Ses kaynağına olan uzaklık azalmıştır. Şimdi bakıyoruz, çocuk uzaktan geliyor. Okulun zili okulun içerisinde veya dışında, hemen duvarında. Mesafe uzun. Zilin sesini daha az duyuyor. Fakat okula yaklaştıkça mesafe kısaldığı için, ses kaynağına yaklaşmış olduğu için zilin sesini daha fazla, daha şiddetli duyabiliyor. Ses kaynağına olan uzaklık azalırsa ses şiddetli gelir. Uzaklık artarsa ses şiddeti de azalır. Dolayısıyla daha az duyulur. Ses kaynağından çıkan sesin şiddeti artmıştır diyor. Hayır, artma yok çocuklar. Zil sesi hep aynı şiddette çalmaya devam ediyor. Fakat çocuk okula yaklaşmış olduğu için zilin sesini daha rahat duyabiliyor. Cevabımız B seçeneği.
Şekildeki kartlarda bazı ışık kaynakları verilmiştir. Bunlardan hangileri doğal ışık kaynağıdır? Mum yapaydır, güneş doğaldır, yıldızlar doğaldır. Doğal ışık kaynakları hangisidir diye sorduğu için güneş ve yıldızlar diyoruz. Cevabımız C seçeneği. Yol çalışması yapılan bir yerden geçen Ali, sesten çok rahatsız olur ve oradan uzaklaşır. Ali uzaklaşırken sesin kendisini artık rahatsız etmediğini fark eder. Ali'nin yol çalışması yapılan yerden uzaklaştıkça sesin kendisini rahatsız etmemesinin sebebi sesin hangi özelliğiyle açıklanır? Ses kaynağından uzaklaştıkça ses şiddetinin azalması ile açıklanır sevgili çocuklar. Ses şiddetinin işitme kaybına neden olmasıyla açıklanamaz. Ses kaynaklarının doğal ve yapay olmasıyla açıklanamaz. A seçeneği diyoruz cevabımız. Ses kaynağına yaklaştıkça ses şiddeti artar. Ses kaynağından uzaklaştıkça ses şiddeti azalır. Nitekim Ali de yol çalışması yapan makinelerden uzaklaşınca o makinelerin çıkardığı seslerden rahatsız olmamıştır. Bir öğrenci ışık kaynaklarını doğal ve yapay olarak sınıflandırmak istiyor. Bu kaynaklara verdiği örneklerle şekildeki kartları hazırlamıştır. Yapay ışık kaynakları mum, ampul, şimşek. Dikkatinizi çekti mi çocuklar buradaki hata? Evet, mum yapaydır, ampul yapaydır. Fakat şimşek doğal ışık kaynağıdır. Doğal ışık kaynakları olarak verilen örneklere bakalım. Güneş doğaldır, yıldız doğaldır, meşale yapaydır. Evet, bu hatalı, bu hatalı. Hangilerinin yerlerini değiştirmek gerekir? Şimşek ile meşalenin yerini değiştirmek gerekir. Buraya şimşek yazmak gerekiyor sevgili çocuklar. Buraya da meşale yazmak gerekiyor. Cevabımız C seçeneği. Bir çocuk bahçede kaybettiği oyuncağını gece olduğu için görememiş ve bulamamıştır. Ancak gündüz aynı yere gittiğinde oyuncağını bulmuştur. Bu durum aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır? Cisimleri görmek için ışığa ihtiyaç vardır. Doğru. Işık olmasa da cisimler görülür. Yanlış. Cisimler ancak doğal ışık kaynağıyla görülür. Cisimler ancak doğal ışık kaynağıyla görülür. Yanlış. Doğru olan seçenek A seçeneği. Karanlıkta, aydınlatılmamış ortamda cisimleri göremeyiz sevgili çocuklar. Öğrencilerden Ahmet, Ayşe ve Murat, ışık kaynaklarının isimlerden oluşan Öğrencilerden Ahmet, Ayşe ve Murat ışık kaynaklarının isimlerinden oluşan aşağıdaki tabloları hazırlıyor. Buna göre hangi öğrencinin hazırladığı, buna göre hangi öğrencilerin hazırladığı tabloda sadece yapay ışık kaynakları vardır? Ahmet'in tablosuna bakıyorum. Güneş doğal. Ahmet'in tablosunu eledim. Çünkü sadece yapay ışık kaynakları bulunan panoyu bulmamız gerekiyor. Sadece yapay ışık kaynakları bulunan tabloyu bulmamız gerekiyor. Ayşe'nin tablosu. El feneri yapay. Meşale yapay. Araç farları yapay. Evet, Ayşe'nin tablosu tamamı yapay ışık kaynaklarından oluşuyor. Murat'ın tablosuna bakalım. Kandil yapay. Mürekkep balığı doğal. Yıldızlar doğal. Çocuklar, Murat'ın tablosunu da eliyoruz. Çünkü yapay olması gerekiyor bütün ışık kaynaklarının. Ama burada iki tane doğal ışık kaynağı verilmiş. O zaman sadece Ayşe'nin tablosu, yalnızca Ayşe'nin tablosunda yapay ışık kaynakları sıralandığı için cevabımız B seçeneği oluyor. Bu dersimizin de sonuna geldik sevgili çocuklar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki derste görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.